Büyük abdest yaparken kan gelmesi gusül gerektirir mi? İnsan tabiat gereği tuvalete gitmekte ve zaruri ihtiyacını gidermektedir. Bu insanlara verilen bir mükafattır. Kişi hasta olup hacetini gideremeyenleri düşünüp Allah'a şükretmelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin en hayırlısının Allah'a en çok şükredeni olduğunu bildirerek şükrün faziletini ve önemini ortaya koymaktadır. Bir hadisi şerifte şöyle buyurulmaktadır: Nimet üzerine hamd etmek, nimetin zeval bulması için bir eman yani güvencedir. Hadisi şerifte geçen hamd etmek kelimesi şükretmek anlamındadır. Hamd ise hürmet ve senada bulunmaya denir. Kişi eğer hamd ederse hastalıkları azalır. Etmez ise hastalıkları artar. Bazen işlediğimiz günahlara ceza olarak Allah Teala hastalık vermektedir. Bazen de kulun Allah'ı hatırlaması için Allah Teala kuluna hastalık vermektedir. Büyük abdest yaparken kan gelmesi de genellikle bir rahatsızlıktan dolayı meydana gelmekte olup bunun başlıca sebebi makadın yırtılması diyen uzman doktorlar kıl dönmesi veya başka birçok sebepten olabilir demişlerdir. Böyle bir durumda olan kimsenin de özellikle takmamazlık yapmaması gerektiği ve bir an önce doktora başvurması gerektiği uzmanlar tarafından uyarılmaktadır. Allah Teala kuluna verdiği hastalıkların bir mükafat olduğunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle belirtmiştir. Hastalıklar Allah azze ve celle tarafından kul için hediyedir. Bu hadisi şerif insanların zaman zaman gördükleri hastalıkların ve sıkıntıların aslında birer hikmete binaen meydana geldiğini beyan etmektedir. Siz de eğer tuvaletinizi yaparken kan gelme sorunu yaşıyorsanız isyan etme tehlikesine girmemeli ve Allah'a şükrederek bunda da bir hayır vardır düşüncesine girmelisiniz. Son zamanlarda tuvalet yaparken kan gelme rahatsızlığı arttığından dolayı Müslümanlar tarafından gusül gerektirir mi gerektirmez mi merak edilmeye ve cevabı araştırılmaya başlandı. Büyük abdest yaparken kan gelmesi gusül gerektirir mi? Tuvalet ederken ön veya arka yerden kan gelmesi erkek ve kadında da gusül gerektirmez. Çünkü gusül gerektiren haller arasında avret mahallerinden kan gelmesi yoktur. Fakat kadınlara has olan adet kanı müstesnadır.